Fatih'in çıkardığı kardeş katli kanunnamesini de bu padişah ortadan kaldırdı. Çok dindar bir padişah. Caminin inşaatında kendisi de amele gibi çalışıyor ve eteğinde taş taşıyor. Ya Rabbi, Ahmet kulunun hayrını da kabul eyle diye ne yapıyor? Dua ediyor. Şimdi ne dedim ben size? Altı minareli ilk camimiz bizim. Altı minareli. Hemen böyle bir takım şey uyduruyorlar. Efendim diyorlar ki padişah mimara demiş ki yana bana minaresi altından cami yap. Şey de yanlış anlamış. Mimar da bunu yanlış anlamış. Altın yerine altı minare yapmış. Bu doğru değil tabii ki. Niye? 1609-1616, hatta tam 17'de bitiyor şey. Yani padişah zaten burada çalışıyor, çabalıyor. Görmemiş mi yani? Tabii o da değil. Osmanlı'da zaten öyle altından olmaz. Yani yaptığın İslam'a uygun değil çünkü. Şimdi yalnız altı minareli bura olunca millet homurdanmaya başlıyor. Her dönemde var bu. Mesela yeni cami yapılırken de işte Çamlıca Camii yapılırken de bunlar her zaman olacak şey.
Evet.
Şimdi diyorlar ki millet eleştiriyor. Ya diyorlar Kabe'de de altı tane minare var. Bu da altı tane minare. Kabe'ye saygısızlık değil mi falan.
Karıştırıyor. Evet, bence de
O zaman ne yapıyor Sultan 1. Ahmet? Buranın inşaatını durduruyor. Kabe'ye bir tane daha ilave ediyor. Sonra buranın inşaatı ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi bu altı minare neyi temsil ediyor? Diyorlar ki altı minare imanın altı şartını veya İstanbul'un fethinden sonra Sultan 1. Ahmet'in 6. padişah olduğunu sembolize ediyor diyenler var. Bir başka görüşe göre de şimdi